Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BanaBiKurye'de ticari fatura nasıl kesilir onu göstereceğim. BanaBiKurye'de e, parası birikmiş olup alamayanlar, fatura kesmeyenler büyük ihtimalle bu videoyu izliyordur şu an. Bunlar için destekçi olacağım. Fatura nasıl kesilir onu anlatacağım, göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yeni sekme açıp Google'a giriyorsunuz. Daha sonrasında E D M portalına giriş yapacağız. E D M portalında genellikle e, fatura kesenler kullanılır arkadaşlar. Buradan müşteri giriş deyip e, kullanıcı adımıza ya da T C kimlik numaramıza giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın sol panelde e, bir ton seçenek var. Burada taslak kısmı var. Taslak kısmına bastığınız zaman burada fatura oluşturma kısmı var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra e-arşiv fatura mı, e-fatura mı, internet satış mı buradan seçiyorsunuz. E-fatura da olur, e-arşiv fatura da olur arkadaşlar. Bunu bilin. Daha sonrasında e, bunları boş bırakıyoruz. Satış faturasında satış olacak. E, fatura senaryosunda ticari olacak. Para birimi T R Y, yani Türkiye lirası olacak. Türk lirası olacak. E, bunları da boş bırakabilirsiniz. Firma adıyla arayın diyor arkadaşlar. E, firmanın vergi numarasını gireceğiz. O daha sonrasında bulacak. dört yüz altmış bir sıfır kırk dokuz sıfır dokuz yüz otuz dört diyorsunuz. Taba basalım arkadaşlar. Evet, buldu. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Bunları da boş bırakabilirsiniz. Ee, ödeme tarihi diyor. Bugünün tarihi, yani bugün kesiyorsanız bugün tarihi olacak tabii ki. Buradan istediğiniz, e, seçeneğe hangisiyle ödeyeceksiniz onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasından mal ve mal veya hizmet kısmına şöyle kurye hizmeti yazacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasından, e, miktara bir yazabilirsiniz. Daha sonrasından fiyat. E, arkadaşlar fiyata, e, yani şöyle söyleyeyim sizlere, kaç paralık iş yaptıysanız onun vergisini düşeceksiniz. yüzde yirmilik bir vergi oranı var arkadaşlar. Ben şimdi iki bin iki yüz yirmi T L'lik örnek veriyorum bir iş yaptım. iki bin iki yüz yirmi T L'yi şöyle yapalım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi, e, iki bin iki yüz T L'lik bir iş yaptım. Bunun da, e, K D V'sini tutarını nasıl hesaplayacağız onu gösterelim. Şimdi şöyle yaparsak büyük ihtimalle benim dediğim çıkacaktır. bin sekiz yüz elli çarpı sıfır virgül yirmi yüzde yirmi K D V'den hesaplarsak arkadaşlar üç yüz yetmiş liralık bir, e, oran çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde, e, artı da bin sekiz yüz elli T L daha dersek iki bin iki yüz yirmi T L'lik bir, e, görmüş olduğunuz gibi rakam çıkıyor. Burada buraya birim fiyatına şöyle bin sekiz yüz elli diyelim. Daha sonrasından üç yüz yetmiş liralık bir vergi kısmı çıktı. K D V dahil tutar iki bin iki yüz T L oldu arkadaşlar. Tabii ben kendime ait oranlarla gösteriyorum. Siz bunları şey yapabilirsiniz. Buraya, e, banabikurye I D'nizi gireceksiniz. Sallıyorum şu an bu şekilde. Girdikten sonra arkadaşlar şöyle baktığımız zaman da bir şey kalmıyor. Her şeyi tamamladık. Buralar zaten dediğim gibi boş kalacak şu kısım.
Buraları doldurduk, ticari zaten otomatik kendi dolduruyor ama satış ticari. Ee, vergi kimlik numarasını yazdıktan sonra tab tuşuna bastığımız zaman, e, hemen şirketin bilgilerini getirdi karşımıza. Aşağı indik. Burada zaten tarih otomatik kendi seçili. Mal veya hizmet kısmına kurye hizmeti yazdık ya da taşımacılık hizmeti de yazabilirsiniz. Miktar kısmına bir, ölçü birimi adet yazdık. Fiyat kısmına, e, kendi yapmış olduğunuz işin K D V'sini hesaplayıp yazacaksınız. Daha sonrasında çıkan tutar bu olacak. Oranını da yazacaksınız arkadaşlar. Oranı yazmayı unutmayın. yüzde on, yüzde yirmi ama yüzde yirmi ile hesaplayacaksınız. Unutmayın. Daha sonrasında bunlar otomatik buraya yansıyacaktır. iki yüz yirmi, iki bin iki yüz yirmi T L'de bedelsiz burada yazıyor K D V dahil. Daha sonrasında notlar kısmına da, e, banabikurye I D'nizi girdikten sonra onaylaya basıyorsunuz. Onayladıktan sonra da size karşınıza gelen faturayı da şöyle gösterelim arkadaşlar. Oluşturmuş olduğunuz faturayı da, faturayı da esnaffatura et banabikurye nokta com'a göndereceksiniz. Gönderirken I D birleşik bir şekilde, e, yazıp I D numaranızı da yanına hemen yazmanız lazım. Yazdıktan sonra da ek olarak da belgeyi göndermeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde gönderdikten sonra Cuma günü ödemeniz her hafta. Cuma günü ödemeniz gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok kişi bilmiyor. Ee, büyük ihtimalle tek açıklayan benim. Çünkü o kadar araştırıp bulamadım. Kendim en son buldum. Ee, videoyu paylaşmayı, videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.